Ben Aysel Yalaz, altmış dört yaşındayım. Problemim bacaklarım U şeklinde, bayağı eğriydi. Evde yürüyemez hale geldim artık. Ağrılardan dayanılmazdı. Biraz ameliyattan korktum ama korkulacak bir şey hiçbir şey yokmuş. Ameliyattan öncesi artık sokakta yürüyemiyordum. Herkes bana bakıyormuş gibi geliyordu. Utanıyordum yani. Kalk, oturduğum zaman bayağı yirmi saniye falan yerimden kalkam, kalkamıyordum. Bir de yürüyüş yapamıyordum yani, yürüyemiyordum. Ayakta bir dinleliyordum, kendime geliyordum, öyle yürüyordum. İyi ki de bulmuşum. Allah bir kere razı olsun diyorum. Hep dua ediyorum Allah'a. Beni kapıdan görür görmez zaten ameliyatlık olduğumu anladı. Daha sonra işte hastaneye yattık. Film falan çekildi. Göğüsten, şeyden, ayaklardan. Ameliyat oldu. Hiç anlamadım yani. Ağrı, sızı, hiç hastanede falan hiç ağrımadı. Vallahi ben hastaneden çıktıktan sonra bir hafta sonra evde bastonsuz yürümeye başladım. Parkta bir kilometre falan bayağı bir yürüdüm. Yani ameliyat olduğum o kadar memnunum ki. <laughs> Memnuniyetle tavsiye ederim ve de ediyorum zaten. Herkese söylüyorum.